Oyun Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan ve Arena of Valor'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Murad oynayacağım arkadaşlar. Murad çok eğlenceli bir suikastçı ormancı. Takımımızda Kefini ile Harley Quinn'le ormana giren bir arkadaş var. Kendisi azıcık trolümsü mü takılacak, ne yapacak bilmiyorum açıkçası ama bakalım. Murad dediğim gibi eğlenceli bir ormancı arkadaşlar. Yeteneklerinden sizlere sırayla bahsedeyim. Pasif öncelikle her dört vuruşta bir ekstra hasar çıkartan ve aynı zamanda ultimizin kilidini açan bir özellik. Ultimizin kilidi muhabbetinde ultiye gelince anlatacağım. Birinci yeteneğimiz birinci kullanım böyle. İkinci kullanım aynısı. Üçüncü kullanım ilk kalktığınız noktaya geri dönüş. Yani çok oynak bir karakter bu. Oynak, böyle çılgın mılgın oyunlar yapan bir çar. Gerçekten de keyifli bir çar. Şimdi şöyle birinciyi attık. Bu arada bu hem hasar veriyor hem sersemletme uyguluyor. O yüzden rakipten birini takip etmek inanılmaz kolay bu karakterle. Gerçekten çok rahat oluyor birilerini takiplemek. Ee, üçüncüye basmazsanız otomatik geri dönme zorunluluğunuz yok abi. İkinci yeteneğimiz basınca böyle bir alan oluşturuyor. Alanı yavaşlatma alanı oluyor ve alandakilere hasar veriyor. Kullanmazsanız ama gördüğünüz gibi mesela az önce size ikinciyi anlatırken unuttum kullanmayı. Skill kullanımına giriyor. Ne oluyor lan? Oğlum kırmızı az önce burada değil miydi? Şu an burada değil miydi? Gözüm beni mi yanıltıyor acaba? Orada kırmızı vardı, yok oldu gibi hissettim. Azıcık hastayım bu arada arkadaşlar. Hem sesim gidik, arada hapşurma hapşurma. Ama içiniz rahat olsun. P C R test oldum, negatifim. Corona değilim. Olmadı mesela. Oh, hesaplanmış bir hasar durumundan dolayı hayattayız ama kesemedik adamı. Geri dönüşümüzü yaptık. Ultimizin e, şu, olayı şu: alan içerisinde bir hedefi seçiyorsunuz, oraya fıç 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 havalanıyor ve hedef anlamaz oluyorsunuz. Etraftakileri patır patır kesiyorsunuz. LoL'de eski Fiora'nın ultisi gibi düşünülebilir. Hazır bu çıkmışken bunu da şöyle bak pıt döndüm, gördün mü? Mantık bu. Ultiyi de göstereyim. Böyle abi. Ultinin olayı da, kilit olayı da şu. Ultiyi dümdüz atamıyorsunuz. Böyle bir eksisi var. Ulti bekleme süreniz çok düşük ama ultiyi her istediğinizde atamıyorsunuz. Bu dört tane düz vuruş olayını gerçekleştirmiş olmanız gerekiyor. O da bir süreliğine size ulti atabilir hale getiriyor. Şu anda da yaptığım gibi, gördüğünüz gibi. Ultiyi atıyorum red'e. bir, iki, çarp.
Sonrasında bu şekilde skoru alıyoruz arkadaşlar. Şimdi Arthur'a doğru ilerleyeceğim. Arthur bana doğru geliyor. Ormanı kesmeye devam edeceğim. Kaçacak muhtemelen çünkü benimle savaşmayacak. Ortaya çıktığını görüyorum. Ne yapıyor lan? Değişik herif. Bu çalılardan birinde olabilir.
So thirsty.
Tamam. Pek bir şey yapamadık. Ee, yukarı gitmiş Arthur bu arada. Yukarıda ne oluyor abi? Bizim ormanın içerisinde bir kavga var. Oraya girersem beni haşet ederler. Sıkıntı yaşarım. Ama buraya girilebilir. Geri dönüyorum. Çok güzel. Tertemizinden bir tane skor almış olduk. Böyle gir, vur, öldür, çık. Babacım çarın olayı aslında tam olarak bu. Geri dönüyorum. Gördüğünüz gibi kavgadan alakam bile kalmadı oradaki fight'la. Bir parti ormanı döneceğim şimdi. Şu an para durumum hiç fena değil. Karşının birincisiyle aynı paradayım. Bizim takımımız daha önde. Gayet keyifli bir maç oluyor şu ana kadar. Çarpımızı da bıraktık burada. Şimdi kaç canla çıktı o? Aslında düşük canı. Ultiyi açabilirsem kesebilirim onu. Tersten kaçıyor. Ben denemek istiyorum onu ya. Denemek istiyorum da deneyemeyeceğim. Wow wow wow. Ay, Arthur çıktı arkadan ya. Arkadaşlar Murat'ın genel anlamdaki eksilerinden de bahsetmeye gelecek olursak, e, orman dönme hızı düşük. Diğer karakterlere göre özellikle bayağı bir eksik kalıyor şu anda. Oraya gideceğim de hiç ettiler bizim kafeniyi. Bizim kafeni kaç kaç gidiyor? iki üç bir. Trollüyor mu diye merak ettim de. Tamam. Manyak herifler ha. Çılgınlar yani bayağı. <coughs> Şurayı keselim. Evet, şurada bir kavga gürültü misali. Ee, girilir mi oraya diye düşünüyorum. Girilebilir aslında. Küreyi bastım. Şurayı açıyorum. Of ya. Hmm, inanılmaz. Burada ne oluyor abi? Arthur burada. Kesebileceğiz mi acaba kendisini? Çok merak ediyorum. Pek mümkün değil gibi.
Ulti açtım. Ölmedim ama öldüremedim de kimseyi. dört kişi takılıyorlar zaten yan yana. Burada ne oluyor? Bir olay var. Tamam, geri döndüm. Yak. Ya Arthur'la şu Yibnet çok kasık. Ha, ne oluyor orada?
Stasis! Stepping through.
Güzel. Nakrot'u kesmişim. Karşının ikinci en çok kasık adamı. La oğlum ne yapıyorsun?
Watch my blades. Never forget.
Devam ettireceğim burayı. Çakallar. Hadi be oradan. Kazandıracağım ben bu oyunu ya. Ben bu oyunu takımıma kazandıracağım kardeşim. Kazandıracağım diyorsam kazandıracağım. Zorlayacağım. Ejder alalım bir de. Evet. Ejder'e çekiyorlar. Ejder planı yattı bizim. <clears throat> Ne oluyor abi? Basıyorlar iyice. Güzel. Ultiyi attım. Uf, çok iyi. Aha. Bu çırığa da ölmedim. Güzel. Güzel. Tamam. Şovumuzu yapmaya başladık abi. Şovumuzu yapmaya başladık. Nice. Şu an gold'um çok iyi durumda. Hasarım bayağı tatlı. Yani e, bir backdoor falan tarzı bir hamleyle bir şeyler yaparak ederek ben bu takıma oyunu kazandırabilirim diye düşünüyorum. Arthur geliyor buraya. Tabii ki de tek gelmiyor. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı var. Ama onu kestiler. Okey. Öcünü aldı. Evet, yeniden doğduk arkadaşlar. Yola devam keyiz şu an. Şu Yibnet ölmüyor. Yani öldürülemiyor ya. Evet arkadaşlar, hala yakın durumlar devam ediyor. Ne oluyor orada? Şunu bir keselim artık lütfen ya. Güzel. Tamam, o Yibnet'i sonunda öldürebildik.
Watch my blades. Stepping through.
Tamam. Sıkıntı yok.
Voices march on.
İsar'ı da kesersek çok iyi. Buna gidemeyeceğiz ama.
No quarter.
Yani eşit giden bir oyun. Harbiden takımlar çok eşit. Gold'lar çok eşit. Oyunun dakikası çok ilerledi. Şu andan sonra böyle bir hata yapan kaybeder tarzı ya da çok iyi oynayan kazanır tarzı bir olay var. Doğru hamle yapan kazanacak gibi bir durum. Ben dediğim gibi item olarak Muramasa'ya gidiyorum şu anda. Çünkü
Not another mirage.
ee, şu Yibnet gerçekten ciddi bir tank. En çok hasarda neredeyse ondan çıkıyor. Muramasa'm da bitti. Bakalım, umarım bu item beni oyunu kazandırmaya yönlendirir. Göreceğiz yani beraberce.
So thirsty.
Buraya gelmeleri lazım. Evet. Tamam. Adamın vurduğum hasarda gram değişiklik yok. Çok az vuruyorum hala.
Just in time.
Ne yapıyorsun?
Through.
Tamam. Sıkıntı yok abi. Uzadım. Tamam, yine sıkıntı yok. <laughs> Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Base atmak yok. Base atmak yok. Oyun bitti. Gel buraya. <laughs> Ay ay. Uf ya. Bak doğru hamle. Ne güzel oyun. Adam kudurdu. Gözünden yaşlar fıttırıyor şu anda gerçekten. Of. Base atmasına izin vermedim. Bizimkilerin orada kestiği iki kişi vardı. Devamını getireceklerinden emindim. Çok eğlendim ya. Maçı oynarken çok eğlendim. Biraz Murat olmasından dolayı değil ama oyun çok eğlendirdi. Umarım siz de eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Çok ilginç, keyifli bir maçımızın sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. İstediğiniz şampiyonları yoruma yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.